Sizinle ekonomi haberlerimizi paylaştık. Güncel haberlerle yayınımız devam ediyor.
Sayın seyirciler, bir son dakika haberini sizlerle paylaşıyoruz. Ünlü haber spikeri Kenan Öztürk'ün az önce gözaltına alındığı haberi geldi. Kendisinin şu an neyle suçlandığı bilinmiyor. Ayrıntılar gelir gelmez sizlerle paylaşacağız.
Efendim Nevin.
Turan? Gördün mü haberleri, duydun mu?
Kenan'ı mı söylüyorsun? Gördüm, şimdi emniyete gidiyorum.
Aklım çıktı görünce. Ne olmuş peki?
Ben de bilmiyorum Nevin. Gidince öğreneceğim.
Hayır, suçu neymiş? Yoksa her şeyi öğrendiler mi?
Bilmiyorum. Leyla gözaltına alınmış. Galiba bir adama saldırmış.
Eyvah, eyvah. Yoksa Leyla her şeyi öğrendi mi Turan?
Kim bilir, belki de.
Turan, Kenan hapse mi girecek? Ha? Dur, dur, dur bekle, ben de geliyorum. Neredeydi bu emniyet?
Ya dur, sakin ol. Bilmiyorum, ben de gidince öğreneceğim. Sana haber veririm.
Tamam, ne olur beni habersiz bırakma.
Tamam, arayacağım seni.
Sayın Başsavcım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Salim Aytaç, Asayiş Şube Müdürü.
Oğlumu almışlar.
Efendim ben de şimdi daha yeni geldim. Arkadaşlardan detayları öğreneceğim.
Nerede şimdi?
Savcı hanım içeride, sorguya almışlar.
Ne sorgusuymuş? Avukatı yok daha.
Turan abi.
Murat, ne işiniz var burada?
Kenan'ı almışlar, Leyla almış. Yine bize duyunca hemen geldik.
Biliyorum biliyorum, siz bir yerde bekleyin de ne olduğunu bilmiyoruz daha.
Haberler tüm televizyonlara düşmüş çünkü.
Gördüm kızım, gördüm.
Ha Leyla.
Turan abi bu nasıl bir şey yani, ben anlamadım ya.
Turan Başsavcım.
Leyla, ne oluyor burada?
Biz Kenan Bey'i birine saldırırken yakaladık. Cinayete teşebbüs de diyebiliriz.
Ne bu saçmalık canım, ne cinayeti? Kimmiş?
Sadık diye biri. Emniyetten arkadaşlar da oradaydı.
Tamam, o zaman bu saçmalık bittiyse ben Kenan'ı alıp götürüyorum.
Başsavcım, müsait bir yerde biz baş başa konuşabilir miyiz?
Benim odam müsait, buyurun geçin.
Ya.
Leyla, bu bardağı taşıran son damla oldu. Resmen kendi sonunu hazırladın.
Kimin sonu olacak onu anlamamıza az kaldı başsavcım.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Bu ne cüret?
Lütfen yapmayın. Size hastalığı bildiğimi söyledim. Kenan'a çoklu kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Hem de küçükken. O yanan yetimhanedeki çocuklardan biri. Ayrıca Hamdi Atılbay'ı o öldürdü.
Ne saçmalıyorsun sen? Bu nasıl berbat bir iftira?
En başından biliyordunuz. Sakladınız. Onu korudunuz. Siz de bu cinayetlere ortaksınız.
Şimdi elinde bir delil olmadan nasıl böyle şeyler söylersin, böyle iftiralar atarsın?
Delilim yok. Delilim yok ama bulacağım. En yakın zamanda bulacağım. O zaman sizin başınız ağrıyacak.
Leyla, bak garip garip şeyler söylüyorsun. Ya bunlar doğru değil ama bir şekilde duyulursa Kenan mahvolur. Ömrünün sonuna kadar bu lekeyle yaşamak zorunda kalır.
Yani muhtemelen en hafifi o olur. Başsavcım, ben size bir şey soracağım. Siz bana bunu nasıl yaptınız? Benden sakladınız. Beni kandırdınız. Bana nasıl yaptınız? Göz göre göre bir katille birlikte olmama müsaade ettiniz.
Sen saçmalıyorsun, senin sinirlerin iyice bozulmuş.
Benim sinirim falan bozuk değil. Her şey tam dediğim gibi oldu. Tam dediğim gibi. Siz biliyordunuz, siz sakladınız. Siz bilerek yaptınız. Siz her şeyi öngördünüz. Siz Kenan'ı benden uzak tutmak istediniz. Siz bayağı bu işe ortaksınız.
Sen kafanda bir senaryo kurmuşsun, ona inanıyorsun. Kenan hasta. Kenan hasta, hem de çok hasta, doğru. Ama o asla cinayet işleyecek biri değil.
Göreceğiz.
Bu işi hemen çözmemiz lazım. Benim oğlum kötü bir şey yapmadı. Tamam mı? Oğlum bir şey yapmadı.
Nasıl çözelim Sayın Başsavcım? Alın oğlunuzu gidin diyemem ki. Dışarıda gazeteciler gelmeye başladılar. Bir usulsüzlük olduğunu anlarlarsa yakarlar beni. Bizim de sorumlu olduğumuz yerler var. Beni zor duruma düşürmeyin Sayın Başsavcım.
Tamam, tamam.
Başsavcım, sorgudan pek
Gizlilik diyorsun yani. Onu ne yapacağız?
Ben başsavcı vekiliyim. Sen asıl Leyla'ya hiçbir şey söyleme, tamam mı? Ağzından tek kelime çıkmasın.
Emredersin babacığım.
Sen nasıl döndün?
Dönmeseydim öldüreceklerdi Kenan'ı. Yani bizim.
Kim?
Sadık.
Sen Sadık'ı boş ver, bir şey yapmaz, konuşamaz falan yani. Onun da başı belada. Yediği haltlar ortaya çıkacak diye ödü patlıyor.
Güzel. Ne zaman çıkarıyorsun beni?
Hemen olmaz.
Leyla ile konuşmamı ister misin? O bence hemen çıkarır beni.
Ya biraz sabret sabret. Adam bir ifade versin. Her şey kendiliğinden hallolacak, merak etme. Şimdi seni böyle alır apar topar çıkarırsam bu sorun olur. Hani başsavcı vekilinin oğlu falan, anladın mı?
Lan hala kendini düşünüyorsun burada. <laughs> Sana inanamıyorum ya.
Hepimizin başını sen belaya soktun.
Sadık başlattı her şeyi. Ve buradan çıkınca ne yapacağım biliyor musun? Geberteceğim onu.
Emniyettesin. Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun? Emniyettesin. Leyla her şeyi çözdü çözecek. Sen hala onu öldüreceğim, bunu öldüreceğim. Manyak mısın ya?
Evet manyağım.
Zevk mi alıyorsun?
Sen böyle kıvranırken daha çok.
Turan Başsavcım, sizin burada olmamanız gerekiyor.
Evet tabii. Bir bakayım dedim. Tamam, çıkıyorum.
Lütfen.
Aa, pardon.
Oğlum hadi. Açsındır sen şimdi biraz çorba iç ha.
Yok ya, midem bulanıyor.
Ya oğlum takma kafana bu kadar, işte bitti tamam.
Leyla öğrenmiş. Hasta olduğumu öğrenmiş.
Bir gün nasıl olsa öğrenecekti, ne yapalım?
Hamdi Atılbay'ı benim öldürdüğümü düşünüyor.
Saçmalamasın, o da kafayı mı yemiş?
Ya doğruysa? Boşuna bundan şüphelenmiş olamaz değil mi? Kesin bir şey biliyor. Ha? Boşuna...
Bakın. Bir şey biliyor musunuz siz bu konuda? Ha? Bir şey biliyorsanız ben de şu an paylaşmanız gerekiyor. Bakın iyiliğim falan söz konusu değil. Ne hale geldim görüyorsunuz değil mi? Yapmayın bana bunu.
Oğlum ne olur böyle konuşma. Belli ki Leyla kafasında bir şeyler kurmuş.
Ha şimdi o katili bulamadı ya. Baskı altında tabii.
Yani seni kurban etmek istiyor, anlasana. Senin hastalığını kullanmak istiyor.
Hayır, hayır. Şimdi de Leyla'yı suçluyorsunuz. Görüyorum. Eğer doğruysa bütün Türkiye öğrenecek bunu. Bittim ben. Başıma ne geleceğine dair hiçbir fikriniz yok ikinizin de.
Gelebilir miyim? Ne yapıyorsun?
Hayatımın bir yalan şeridi gibi gözümün önünden geçmesine bakıyorum.
Hiçbir şey yalan değildi. En azından bizim sevgimiz çok gerçekti.
Sevgi ne kadar çabuk nefrete dönüşüyor değil mi? Şu an mesela herkesten nefret ediyorum. Dahası yaşamaktan.
Kötü zamanlardan geçiyorsun oğlum. Hepsini atlatacağız. Beraber. Bak baban da ben de senin yanındayız her zaman.
Bence ben hayatımı bir hapishane hücresinde sonlandıracağım.
Öyle öyle. Eğer ben Leyla'yı tanıyorsam bu işin peşine bırakmaz. Ki bırakmasın da zaten konu o değil. Ben bununla nasıl yaşayacağım? Nasıl devam edeceğim? Sonra Leyla görmen lazımdı. Bana nasıl nefretle baktığını görmen lazımdı. Beni hiç affetmeyecek. Her şeyi kaybettim. Her şeyi.
Aslında o sana bakmıyordu. O Doğan'a bakıyordu.
Bu Sadık. Şu Sadık denen adam Doğan ona saldırdığına göre onunla ilgili bir şey biliyor. Dolayısıyla benimle ilgili. Şu kadın Müşerref. Müşerref Hanım. Sadık, İdris. Ne oluyor anne?
Kenan, Müşerref Hanım senin gerçek annen.
Ne?
Evet. Müşerref Hanım senin gerçek annen. O Sadık denen herif seni kaçırtmış. Kadın yıllardır acı çekiyor. Yıllardır seni arıyor. O koskoca zenginlik yani ardında bir varis bırakmasın diye. O İdris de...
İdris'e ne? Doğru mu anladım ben? İdris mi kaçırmış beni?
Evet. Yani İdris de seni kaçırıyor ama sonra sana kıyamıyor. Doğan'la bağlantıları da oradan.
Benim bir Müşerref Hanım'la konuşmam lazım.
Dur oğlum, dur, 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 dur. Bir anda karşısına çıkma. Kadına senin öldüğünü söylemişler.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ben biraz yalnız kalayım baba.
Ya yapma, hiç mantıklı değil.
Oğlum gitme, bizimle kal, burada kal.
Anneciğim ne olur gerçekten çok sıkıldım. Artık mezara mı giriyorum, hapse mi giriyorum? Ne olacaksa olsun. Herkesin başı benim üstüne belaya girdi.
<laughs> Ne diyorsun Allah aşkına? Biz bir aileyiz. Ne yaşayacaksak birlikte yaşayacağız işte.
Anladım. İyi akşamlar.
Oğlum.
Bırak, ne yapmak istiyorsa yapsın, bırak.
Nerede kaldın Sayın Başsavcım?
Acele dedin geldik, ne oldu?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
O Leyla beni bulacak. O bulmasa da o Sadık beni öldürmeden rahat etmez. Yani senin anlayacağın her yol bana çıkar.
Doğru söylüyorsun. Tamam peki. Sana iyi yolculuklar.
Bir dakika Sayın Başsavcım. Vedalaşmak için çağırmadım buraya.
Niye çağırdın?
Kenan'la ilgili uyarmak için. Siz şu inadı bırakıp bunu bir an önce gönderin buralardan.
Sen delirdin herhalde. Daha yeni geldi, kafasını toplamaya çalışıyor. Şimdi bu haldeyken oğlum sen katilsin, insanları öldürdün falan bunları mı söyleyeceğim yani? Çocuk iyice kafayı yer. Tek başına bu işin altından kalkamaz. Onun kaderine terk edemeyiz.
Zaten onun kaderi çocukken yazılmış. Doğan ne yaparsa yapsın bunun bedelini er geç Kenan ödeyecek.
Ha, Nevin asla buna razı olmaz.
Razı olmazsa ne olur? Kenan'ı ya hapishanede ziyaret eder ya da mezarda. Akıllı ol. Ben sizi de düşünüyorum.
Sen şimdi küçücük beyninle bana akıl mı veriyorsun? Ben bunları hiç düşünmüyor muyum sanıyorsun? Her an, her saniye aklımda. Ben <laughs> oğlum buradan gitmen gerekiyor falan desem zaten inanmaz, sebebini sorar, gitmez. Ayrıca Leyla var. Leyla'yı asla bırakmaz. Leyla onun yaşama tutunma sebebi. Bir yolunu bulsam, yani oğlum böyleyken böyle işte durum bu senin halin falan desem o halde ne yapar biliyor musun? Ya gider kendini bir yerden atar ya da gidip polise teslim olur.
İyi o zaman. Git Leyla'ya her şeyi anlat. Bu işte bitsin.
Ya ben ne diyorum? Sen ne saçmalıyorsun?
Sayın Başsavcım, senin anlamadığın şu. Sen istediğin kadar onu korumaya çalış ama çocukken onun içine düşen ateşi kimse söndüremez. Anladın mı? Er geç gidip o Sadık'ı bulup öldürecek ya da öldürülecek. Filmin sonu bu.
Merak etme, hiç merak etme. Ben babasıyım. Onun başına kötü bir şey gelmesine izin vermem. Ben buradayım. Efendim? Evet. Acil mi? Tamam, tamam. İletirsin kendine. Ben hemen geliyorum. Tamam. Başsavcı çağırıyor. Benim gitmem lazım. Bu arada sana da iyi yolculuklar. Artık bu işe kafanı yorma. Biz kaderimizle baş başayız. Ne yapılacaksa yine ben yapacağım. Ben halledeceğim.
Hallet bakalım Sayın Başsavcım.
Tamam, tamam. Peki konu neymiş biliyor musun?
Ya bir bilgim yok efendim. Bilmiyorum. Sadece toplantı odasında sizi bekliyor.
Öyle mi? Tamam. Sen şunları ben hallederim.
Peki efendim.
Sayın Başsavcım,
Gel Turan gel.
sadece beni çağırdınız sandım.
İkinizi de çağırdım. Dün yaşananlardan haberim var. Siz neyin peşindesiniz?
Ben de bunu merak ediyorum. Keyfi bir şekilde oğlumun ikinci kez gözaltına alınması hiç hoş değil efendim.
Müsaadenizle konuşabilir miyim başsavcım?
Buyur Leyla.
Ortada keyfi bir durum yok. Turan başsavcı oğluyla ilgili gerçekleri gizlemeye çalışıyor.
Leyla.
Ne demek bu?
Efendim Leyla savcı kendini aklamaya çalışıyor. Başına geleceği biliyor çünkü.
Ne demek bu Leyla? Hangi gerçekleri gizliyormuş?
Kenan Öztürk'le ilgili bir durum var başsavcım. Kendisinin oyuncakçıyla bir bağlantısı var. Henüz bilmiyorum bu bağlantıyı ama var. Turan başsavcı da bunlar ortaya çıkmasın diye beni görevden almaya bile kalktı.
Bu doğru değil efendim. <laughs> Söylediklerinin yaptığımız işlemle hiçbir ilgisi yok.
Bunlar ciddi iddialar Leyla. Ne söylediğinin farkında mısın?
Farkındayım efendim. Siz bana izin verin, gerçekleri ortaya çıkarayım.
Eğer bunu yapamazsan
O zaman ben istifamı veririm zaten. Sizden ricam bana soruşturma izni verin. Oyuncakçı dosyasını tekrar açayım.
Bu mümkün değil efendim. Mümkün değil. Leyla Savcı'nın tayini gerçekleşmek üzere. Şu anda buradaki herhangi bir dosyayı, bir soruşturmayı üstlenemez.
bu iddiaları görmezden gelemeyiz Turan. Dosya senin Leyla. Ama her konuda bana bilgi vereceksin. Sakın yetki sınırını aşma.
Siz hiç merak etmeyin. En kısa zamanda ortaya çıkaracağım.
Kusura bakmayın.
Müsaade ederseniz işe koyulayım.
Müsaade senin.
Efendim, ya bu doğru bir karar mı oldu pek emin değilim. Yani Leyla Savcı alenen kendini aklayabilmek için ailemi hedefe koyuyor. Yani işte biliyorsunuz Kenan'la ilişkisi. Zaten oğlumun bu tür şeylerle nasıl bir ilgisi olabilir?
Bu anlattıklarını kanıtlayamazsa zaten başının bayağı belada olduğunu biliyor. Farkında risklerin.
Ya izninizle bu önemli bir şey olabilir. Bakmam lazım.
Çıkabilirsin.